Yarın uzun bir toplantı yapacağız okulda, anlaşıldı.
Kavalyeleriniz belli oldu mu?
Ben babamla giderim herhalde.
Sahi mi? Behlül'ü de ben çağırırım o zaman.
Yani babam gelmezse Behlül'le gideceğim tabii.
Merak etme Pelin, ben baloya kadar iyileşirim. Beğenemedin mi?
Hayır canım.
Birkaç sene sonra ben de Behlül gibi olunca peşimden koşturacaksın ama ne haber? O zaman ben de bu sözleri hatırlayacağım. Uzak değil yani.
Canımın içi. Aslında doğru söylüyor. Behlül'den daha yakışıklı olacak benim kardeşim.
Arasana Behlül'ü. Benim geldiğimi de söyle, akşam gelsin.
Okuldadır belki ama.
Bir sene çok uzun değil ki, sonra kafamız rahat evleniriz.
Efendim.
Neredesin?
Elif'teyim.
Aa, Elif'teymiş, şansına küs.
Ne oldu?
Pelin bu akşam bizde de. Seni sordu. Akşam yemeğine gelecek misin?
Sanmıyorum.
Aman iyi, Nazlı. Hadi bay bay.
Amcam evde mi?
Evde ne oldu?
Beni aramış da. Şimdi arayacaktım ben de onu.
Ha ara. Demin yanımızdaydı. Bihter gelince indi aşağı.
Bihter evde mi?
Evet. Çok mu tuhaf?
Hayır canım. Dernekte olacaklardı da.
İyi. Hadi bay bay.
Herkes evde yani.
Bay bay. Deli bu da. Benle dalga geçiyor.
Eve mi çağırıyorlar?
Hı hı.
Ha pardon canım. Neredesiniz beyefendi?
Buradayım amca.
Saatlerdir arıyorum köftör, niye açmıyorsun?
Sessizdeymiş. Şimdi gördüm. Ne oldu?
Eve gel de bir konuşalım istiyorum.
Ne oldu?
Yahu iş konuşacağız. Telefonda mı söyleyeyim?
Ha. Elif'le bir program yapmıştık da.
O da gelsin. Biraz uğrayın konuşalım. Yarın Nihat'la Azerbaycan'a gideceksin.
Azerbaycan'a mı?
Evet. Şantiyeleri dolaşacaksınız birlikte.
Ha. Anladım.
Bugün büyük bir imza daha attık. Seni de tanısınlar istiyorum.
Tabii tabii olur.
Hadi gel de detayları konuşalım. Sen de hazırlan bir an önce. Nihat'la konuşun filan.
Tamam olur amcacığım, giderim tabii ki.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, çok öptüm.
Eve dönelim mi? Ortalıktan kaybolduk.
Tamam.
Yarın Azerbaycan'a gidiyorum.
Çok sevindin.
Büyük iş yapılacak da. Adamlar tanısın seni diyor amcam.
Çok güzel.
Benim eve gitmem lazım.
Ben?
Biz iş konuşacağız şimdi. Sen istersen sonra gelirsin.
Tamam. Bir iki saat uyurum. Benim için daha iyi.
Hadi bay.